Yadsıma, inkar. Bu da önemli bir savunma mekanizmasıdır. Yadsıma inkarda yok sayma durumu söz konusudur. Yani birey rahatsızlık veren, kaygı veren durumu yok sayar, kabullenmez, yokmuş gibi davranır. Farkındadır, biliyordur. Genel itibariyle burada durum nasıl gerçekleşir hocam? Genelde biz e, hoşumuza gitmeyen bir durumla karşılaştığımız zaman genelde onu yokmuş gibi çalır. Mesela bu nerede var? Hastalık durumlarında. Hocam kişi Allah uzak etsin ama kanser olduğunu öğrenir. Ama bakarsınız ki sağlıklı bireylerden daha iyi kaliteli bir yaşam sürüyordur. Hatta inanmazsınız ya, bu mu kanser dersiniz? Kanser olan bireyin kanser değilmiş gibi yaşamını sürdürmesi. Buna lütfen dikkat edin. Sakat değilmiş gibi hayatını idame ettirmesi eşittir yok sayma savunma mekanizmasıdır. Ha sadece bu mu? Hocam burada direkt olay yok sayılır, üzücü örnekler vereceğiz. Çünkü sonuçta savunma mekanizmaları kaygı yaratan durumlarda, rahatsızlık durumunda karşımıza çıkar. E şimdi e diyelim ki hocam anne babalarda görülür, Allah kimseye vermesin diyelim ama çocuklarını bir kazada kaybeden annenin o çocukları yaşıyormuşçasına odalarını temizlemesi, elbiselerini katlaması yok sayma savunma mekanizması temel bir özelliğidir. İnkar eder. Veya böyle biraz uç acı örneklerden biraz normale çekelim. Hocam vardır çevrenizde, mesela benim için de öyle derler. Bağırarak konuşuyorsunuz. Ya ben diyorum ki bağırmıyorum, ben bağırmıyorum. Şimdi onu şeye bağlayacağım. Öfkeli tipler vardır ya. Çok çabuk sinirlenen ve öfkelenen. Ya hemen sinirleniyorsun, sinirlenme, sakin ol biraz. Ben mi öfkeliyim? Öfkeli değilim kardeşim, ben sakinim ben diyen yok sayma, inkar savunma mekanizmasını kullanıyor. Kabullenemiyor. Bu genelde acı durumlarda oluyor. Gene oraya bağlayacağım ama sevdiği birinin bir yakınını kaybetme haberini alan biri hemen isyan eder. Hayır der, o ölemez, ölmemiştir, kesinlikle kabul etmiyorum. Bu da yok saymamadır. Kabullenemez. Buna lütfen dikkat edin. Veya doktora gider, doktor ona kanser olduğunu söyler. Hayır ya, testler karışmıştır, kesinlikle ben kanser olamam cümlelerini kullanan kişi de yine yok sayıyordur. Bakın somut bir gerçeklik var ama onu yokmuş gibi davranmaya çalışıyor. Yok sayarak kurtarıyor. Psikolojik analizler şunu göstermiştir. Anoreksiya nevroza neydi üstadlar? Anoreksiya nevroza.
Zayıflama hastalığı.
Yeme
Evet. Aşırı kilo olduğunu zanneden aslında aşırı zayıflık hastalığıdır değil mi? Yemek yiyememe hastalığıdır. Niye? Çocuk kişi kendini çok kilolu zanneder. Aynaya baktar, bakar. Bir deri bir kemik olmasına rağmen var olan bu durumu yok sayarak ben kiloluyum der. İşte buna biz anoreksiya nevroza psikolojik bir rahatsızlıktır aslında. Fizyolojik evet sonucudur ama psikolojik bir rahatsızlıktır. Netice itibariyle kendini zayıf olmasına rağmen bunu yok sayıp kilolu iddia etmesi inkardır. Var olan durumu kabul etmeme dediğimiz durum. Yani neticede Var olan şeyleri inkar etmek, yok saymak veya gelir hep kötü örnek vermemizin sebebi tekrar açıkladım yani. Sonuçta savunma mekanizmalarının yapısı odur. Doktor gelir, yakınınız hakkında yapabileceğimiz çok şey kalmadı. Artık hani her şeye hazırlıklı olun der. Vatandaş hayır olamaz, o ölemez veya o iyileşecek, kabul etmiyorum der. Bunların hepsi birer yadsıma, inkar, yok sayma, savunma mekanizmasıdır. Son örneğimiz de şu. Hayatımızda ciddi yerleri olan insanları ölüm hak kaybedeceğiz netice itibariyle. İşte kimilerini unutmak çok zor oluyor. Bazı insanlar ölmüş olmasına rağmen, ölmüş olmasına rağmen ne yapar? Mesela şu cümleyi kullanan kişileri görmüşsünüzdür. Babam olsaydı şöyle derdi, babam olsaydı böyle yapardı diyen kişiler babasının ölümünü aslında inkar ediyor, yok sayıyor. Kabullenemiyor çünkü. İşte o babam olsaydı böyle derdi diyenlerin çoğunun yaşadığı, yaptığı şey yadsıma, inkar, savunma mekanizmasıdır. Yani her cümlesinde babasından örnekler verip babasından bahsetmesi o olayı kabullenemediğinin, var olmuş ki varmış gibi yaşamaya devam ettiğinin bir göstergesidir. Kimi insanlar vardır hocam, İşinden ayrılır, kovulur mesela ama her sabah iş yerine gelmeye devam eder. Atıldığını, kovulduğunu veya işi bıraktığını bir türlü kabullenemez. Veya işte eşiyle ayrılır ama sürekli hala evliymiş gibi eşini sürekli olarak aramaya devam eder. İşte bunlar mış gibi yaşamak eşittir yansıma, şey yadsıma, inkar, savunma mekanizmasıdır. Anlaşılabilen bir yer var mı?